Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beş Şubat Pazar gününün maç tahminlerinde, iddaa tahminlerinde bulunacağız. Onları sizlere değerlendireceğiz değerli dostlar. Ee, güzel bir bültenimiz var. Bunları sizlere aktaracağız. Tane tane izlemenizi tavsiye ederim. Atlamadan izlerseniz sizler için daha faydalı olur. Onu belirtmiş olayım. Hemen e, bu videomuzda ne izleyeceksiniz? Onun bir içeriğinden tamamen bahsedelim. E, değerli dostlar, Süper Ligimizden bir, e, İngiltere Premier Ligi'nden bir, aynı zamanda e, Fransa Lig birden üç, e, İtalya Serie A'dan iki, Almanya Bundesliga'dan iki, Hollanda Ligi'nden bir. Yani totale baktığımız zaman üç, beş, sekiz, on tane karşılaşmayı sizlere aktaracağız. Bunların dışında bültenimize aldığımız maçlar var mı? Evet var. İşte bunlar ne? E, sistem kuponumuza koyacağımız bir karşılaşma var. Onu ekstra alacağız, City maçını. Aynı zamanda da skor sorusu olarak bir maç daha soracağız. Yani totale baktığımız zaman bu videomuzda on iki tane maçın üzerinden e, okunmuş bir video olmuş olacak. iki oran değerinde bir tane kuponumuz olmuş olacak. Videomuzun ideal kuponu. E, iki sıfır altı oran değerinde korner kuponumuz olmuş olacak. yüz yirmi üç oran değerinde sistem kuponumuz olmuş olacak. Sistem kuponumuzun normal oranı da yirmi dokuz. O şekilde değerlendirmek isteyenler o şekilde de alabilirler. beş Şubat Pazar gününü bu şekilde sizlere aktaracağız. O yüzden e, kağıt kalemleriniz hazırsa aynı zamanda da atlamadan izlerseniz sizler için daha faydalı olmuş olur. Onu tekrar edeyim değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizim için değerli ve önemli. Şu anda saat altıyı elli dokuz geçiyor. Sabah altı elli dokuz. E, Cuma gününden çekiyorum e, bu yayında. Onu da belirtmiş olayım değerli dostlar. Sizler için daha iyisini yapmak için her zaman var gücümüzle çalışıyoruz. O zaman şöyle yapalım. Kanalımıza abone olduktan sonra, videomuzu beğendikten sonra günün skor sorusuna geçelim. Bir de yorum yapalım. Saat yirmi iki kırk beşte başlayacak olan pazar günü Marsilya Nice maçının skor tahminini sizlere soralım. Bu maçın skor tahminini bilen bir değerli dostumuzu Katıl V I P grubumuza alalım. Ee, değerli dostlar, bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. on kişi bilse bile içerisinden, o on kişinin içinden hakkaniyetli bir şekilde Google üzerinden çekiliş yapılıyor. Bunun görseli siz değerli dostlarımızla paylaşılıyor. Nerede paylaşılıyor? Herkese açık Telegram grubumuzda. Herkese açık Telegram grubumuzun linki ise hemen açıklama kısmında. Tıkladığınız zaman ücretsiz bir şekilde oradan Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Kazanan dostlarımızı orada paylaşıyoruz. Önemli bilgilendirmeler yapıyoruz. Aynı zamanda da videolarımıza yeteri kadar beğeni gelirse orada da maç paylaşıyoruz. Onu da belirtmiş olayım.
E, bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tekrar edelim. O zaman saat on altıda, e, maçta, on altıdaki maçta başlayalım. E, hem videomuzun ideal kuponu var demiştim ya, o ma-, e, o kuponun ilk maçı değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. Hatayspor kendi evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Geçtiğimiz hafta deplasmanda ağır bir yenilgi alan Hatayspor vardı. Unutmayın değerli dostlar bu dediğimi. E, ağır bir yenilgi almıştı öne geçmesine rağmen. E, ama şu var, oyun anlamında baktığımız zaman bize, biz iddiacılara verebileceği bir şey var Hatayspor'un. Gol ve goller. Aynı zamanda da yiyebileceği goller. Bu tarz bir takım, bu tarzda bir takım. E, bazen geçiş oyunlarında sıkıntı yaşıyorlar. Aynı zamanda da böyle bir on on beş dakikalık kopukluk yaşadıkları zaman toparlamak onlar için güç olmuş oluyor. Onu belirteyim. E, bir de tam tersi var. Geçtiğimiz hafta farklı bir galibiyet aldı. Geriye düşmesine rağmen farklı bir galibiyet aldı. Yani enteresan bir ligimiz var, öyle söyleyeyim. Bu hafta gider Hatay'da, e, Kasımpaşa'ya fark atabilir. Öyle bir ligdeyiz. E, iki takım için de çok çok önemli. E, özellikle Hatayspor için acayip derecede önemli bir karşılaşma. Tam tamına üç puan lazım. E, yani bir puan falan işini görmez Hatayspor'un bu maçta, onu söyleyeyim. bir puan belki Kasımpaşa'ya yetmese de belki yetebilir, öyle söyleyeyim. E, zor, keyifli, mücadele dozu yüksek bir maç bekliyorum. Kornerine gider miyiz gitmez miyiz? Maç öncesinde bakarız. Onu da değerlendireceğiz değerli dostlar. Ee, WhatsApp grubumuzda birazdan onunla ilgili bahseden şeyleri konuşacağım, konuları söyleyeceğim. Hatayspor Kasımpaşa maçına biz ideal kuponumuzun ilk maçı aynı zamanda bir kırk bir oranı vardı. bir kırk iki de ben yayına girerken bir kırk bire düştü. Güncelledik. bir kırk bir oranı vardı. Hatay Kasımpaşa maçına karşı gol var diyeceğiz değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. İngiltere Premier Ligi'nden saat on yedi sıfır sıfırda başlayacak olan Nottingham Forest Leeds United karşılaşmasını değerlendireceğiz. Ee, güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Hatay maçında olduğu gibi aynı. Ee, tabii buranın şeyi daha farklı, aurası daha farklı. Nottingham Forest'ı biliyorsunuz, e, yani Premier Lig'de dört beş maçtır mağlup olmuyorlar. Aynı zamanda da, e, güzel futbol oynayarak, böyle yani etkili futbol oynayarak, e, mağlup olmuyorlar. Leeds United cephesine baktığımız zaman Brentford'la kendi evinde sıfır sıfır berabere kaldı. Bütün dünyayı yatırmışlardı. Yani normalde alıp kuponlarınıza önereceğim bir karşılaşma değil ama görünen kılavuzu söyleyeceğim ben sizlere değerli dostlar. Mesela kornerine bu maçın da yine maç önünü beklerim. E, kadrosunu görmeyi beklerim değerli dostlar. Onu söyleyeyim. Korner demişken hemen kısaca bahsedeyim. E, bir WhatsApp grubumuz var değerli dostlar. WhatsApp grubumuzda günün ana kuponlarını, günün canlı maçlarını, günün korner kuponlarını, basketbol, N B A kuponlarını, günün ideal ekstra kuponlarını hepsini veriyoruz. Aynı zamanda canlı maçlarını da veriyoruz. Verdiğimiz bütün maçlar yasaldan tek oynanabiliyor. Nesneye göre veriyoruz maçlarımızı, onu söyleyeyim değerli dostlar. Nesneye göre veriyoruz. Aynı zamanda minimum iki oran vermeye çalışıyoruz. Ve devamlı kasa yönetimini biz yapıyoruz. Atıyorum gruba girdiniz. sekiz yüz lira bir kasanız var. Ee, bir kupon verdim ben. O kupona sekiz yüz liradan ne kadar atacağınızı ben söylüyorum. Bir canlı maç verdim. O canlı maça ne kadar atacağınızı ben söylüyorum. Hem kasanızı ben yönetiyorum, hem maçlarınızı ben veriyorum, hem kuponlarınızı ben veriyorum. Yani ben derken İddaa Fakültesi ailesi ekibi olarak değerli dostlar. Ee, N B A'de olsun çok güzel gidiyoruz. Baskette olsun öyle, canlı da olsun öyle.
Elbette yattığımız kuponlarımız da oluyor ama içeriye aldığımız kuponlarımız da çok güzel bir şekilde ilerliyor. E, WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz, e, değerlendirmek isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir oradan benimle iletişim kurabilirsiniz. Açıklama kısmında benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir oradan benimle iletişim kurabilirsiniz. E, katılmak isterseniz e, oradan bilgiler alabilirsiniz. Hiç ulaşamazsanız oralardan yorumlar kısmına yazarsanız ben sizlere geri dönüş yaparım değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. Ama çok güzel bir WhatsApp grubumuz var. Özellikle kasa yönetimi yapamayanlara tavsiye ederim. Nottingham Forest Leeds United maçına da bir birlik bir skor bekliyorum. Ee, bunu göz önünde bulundurarak ben karşı gol var dedim bir elli bir orandan. Galip çıkarsa bu maçta Leeds United'ın e, galip geleceğini düşünüyorum. Saat on beşte Clermont Monaco'yu ağırlıyordu. Fransa Lig bire geçtik değerli dostlar. Ee, City maçını değerlendireceğim. Onu sistem kuponu değerlendireceğiz. Clermont Monaco'yu ağırlıyordu. Clermont'u geçtiğimiz hafta izledik. Ee, etkili oyun oynadılar. Ee, yani puan kaybetmelerine rağmen ama öyle bir deplasman aslında puan aldı denir de öyle bir deplasmana gittiğinde. Saat on beşte başlayacak bu maç. Etkili bir oyun oynadılar. Yani Monaco'nun o kendi evinde iki gol yemesi Lille karşısındaki Clermont beni biraz daha e, böyle bu maça daha çok yükseltti. Onu söyleyeyim değerli dostlar. E, Lille karşısında etkili oyunu e, benim yüzümü güldürdü. Kendi evinde bunu daha da istekli oynayacaklardır. Monaco cephesine baktığımız zaman onlar da galibiyet aldılar ama e, kronik gol yeme problemleri var. Onu söyleyeyim. Biraz Beşiktaş'a benzetiyorum Monaco'yu. Onu da belirtmiş olayım değerli dostlar. E, ben K G varına gideceğim. bir elli bir orandan sonuçta kolay gol yiyip kolay gol atabilen bir takım var karşımızda, Monaco gibi. Onu değerlendireceğim değerli dostlar. Bir sonraki maçımıza geçelim hemen. Lorient kendi evinde Angers ağırlıyordu. Alıp kuponlarınızı önerir miyim? Vallahi siz bilirsiniz. Ben güveniyorum. Bilmiyorum neden bu kadar güvendim bu karşılaşmaya. Çünkü Angers ligde çok kötü durumda. Lorient daha iyi bir durumda. Baktığımızda hani biraz aslında sürprize doğru gitmiş olacağım. bir kırk bir oranı vardı. Angers deplasman sıfır beş gol üstü. Yani Angers'in ben Lorient'a en az minimum da olsa bir gol atacağını düşünüyorum deplasmanda. E, şunu da diyebilirsiniz. Son beş deplasmanında gol atmamış falan. Ben Angers'i takip ettiğim için, yani Fransa Ligi'ni genelde sevdiğim için, izlediğim için diyorum. Ee, Ümraniye nasıl mesela galibiyet alamıyor ligde ama yine de biz onun golleridir, şunlarıdır, bunlarıdır hep gidiyoruz. Ama bir türlü galibiyet gelmiyor. O tarzda bir takım. Oynamayı, istekli oyunu seven bir takım var karşımızda. Ben Lorient'a karşı minimum bir gol atacağını düşünüyorum Angers'in, değerlendirmek isterseniz. Bir sonraki maçımız korner kuponumuz vardı ya değerli dostlar, iki nokta sıfır altı oran değerinde. E, o maçımızın, e, o kuponumuzun ilk maçı değerli dostlar, Strasbourg Montpellier maçı. Etkili oyun bekliyorum. Özellikle Strasbourg ilk kırk beş dakikaları çok güzel oynuyor, çok baskılı oynuyor. Devamında Montpellier, e, zaten genel anlama yaydığı için oyun şeyini yetmiş beşlerde falan, e, biz dokuzuncu korneri yakalayacağımızı düşünüyorum. sekiz buçuk üst korneri yazdık korner kuponumuzun ilk maçı olarak.
Bir sonraki karşılaşmamız saat on yedide başlayacak olan İtalya Serie A'dan Torino Udinese karşılaşması. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum değerli dostlar. Onu belirteyim. Ee, özellikle de Udinese tarafının ilk yarısından, maçın ilk yarısında, ilk devresinde gol atacağını düşünüyorum. Torino genelde son yirmi dakikaları e, çok iyi oynayan bir takım. Yani şöyle söyleyeyim, ya da altmıştan sonrasını e, daha baskılı, daha etkili oynayan bir takım. Kendi evinde muhakkak hızlı başlamak isteyeceklerdir ama o kontradan verecekleri boşluklardan Udinese'nin bir gol bulabileceğini düşünüyorum ilk yarısında. Torino'nun da bu maça e, ikinci yarıda ağırlık verip çevirme ihtimalini bile göz önünde bulunduruyorum. Yani aslında bir ikiden birim de var maça, öyle söyleyeyim değerli dostlar. Analiz ederken öyle çıkarmıştım. İdeal tercihimizi söyleyeyim önce, kafalar karışmasın. bir altmış altı orandan K G var. Ee, yirmi beş nokta elli oranı var. ikiden birini de değerlendirmek isterseniz on lira yirmi lira atarsanız. Ama bizim ideal tercihimiz var bu maça. Torino Udinese maçı karşı gol var. Bir sonraki maçımız saat yirmide başlayacak olan Fiorentina Bologna karşılaşması. Zor bir maç. Fiorentina'ya bu tarz rakipler, Bologna gibi rakipler ters rakipler. Onu söyleyeyim, her ne kadar oranlar kolay göstermiş olsa da e, deplasman ekibini, bu tarz ekipler Fiorentina'ya be-, bela açabilecek takımlar. Yani bir bakmışsınız maç iki sıfır olmuş bitmiş, öyle düşünün. E, kilitlerler, gol yemezler. O tarzda bir takım Bologna. Ben bu yüzden sadece deplasmanın golünü alacağım. Deplasman sıfır beş gol üstünde oranı bir kırk iki idi. Bir sonraki maçımız saat on yedi otuzda başlayacak olan Almanya Ligi'nden Stuttgart Werder Bremen. Bir ideal kuponumuz vardı videonun en başında, biliyorsunuz, onu söylemiştim. O maçın tamamlama maçı. Yani bunu Hatay maçıyla tamamlayacağız değerli dostlar. Stuttgart Werder Bremen karşılaşması etkili, hızlı hücum beklediğim bir karşılaşma değerli dostlar. Ee, her iki tarafta adına özellikle Stuttgart'ın ilk yarıda öne geçmesini bekliyorum. Werder Bremen cephesinin de altmışlara kadar minimum bir gol bulup, e, bir bir yakalayıp sonrasında Stuttgart'ın tekrar bir gol bulup iki bir gibi bir skorla almasını bekliyorum. Ama ideal tercihimiz bizim burada yine karşılıklı gol var yönünde olmuş olacak. Çünkü e, bir bir var mı maçın var. Güç dengesi olan takımlar bunlar değerli dostlar. E, kolay değil, Werder Bremen geçtiğimiz hafta güzel bir galibiyet almıştı. Stuttgart'ın oyununu anlatmaya gerek yok zaten. E, güzel gidiyorlar. K G varın oranı bir kırk iki idi. Bunu da birleştirdiğimiz zaman totalde iki sıfır oran yapar değerli dostlar. İki oranı yakalamış oluruz. Stuttgart Werder Bremen maçına K G var diyoruz. Almanya Bundesliga'dan on dokuz otuzda bir karşılaşmamız daha vardı. E, Wolfsburg kendi evinde Bayern Münih'i ağırlıyor. Valla şöyle puan durumuna baktığımız zaman ben şöyle söyleyeyim size değerli dostlar. Wolfsburg bu maçı yendiğini düşünelim. otuz beş yapmış oluyor. Yanlış bilmiyorsam. Evet, otuz beş yapmış oluyor. Bayern Münih'in puanı ise otuz yedi. Hani Wolfsburg Bayern Münih'i yenerse arasındaki puan fark alacak. Birinci e, Bayern Münih'le. Yani Bayern Münih'in şampiyon olmasını istemiyorum. Başka takım şampiyon olsun. Artık her sene her sene aynı takım şampiyon olmasın diyorum ama zor bir maç Bayern Münih için. Büyük ihtimalle kazanırlar burada. E, üç iki gibi bir skor bekliyorum Bayern Münih cephesinde. Ama benim ideal tercihim bu maçı K G var ve iki buçuk gol üstü olmuş olacak bir kırk yedi oranla. E, ideal kuponlarıma da yer verme ihtimalim var. Onu söyleyeyim. Tam kadroları gördükten sonra WhatsApp grubumuza değerlendirebiliriz. Akşam on dokuz otuz maçı ama bakalım. E, genelde biz aynı saatteki maçları kombin yapmaya çalışıyoruz, e, WhatsApp grubumuzda. E, Bakalım nasıl olacak ama bu maça K G var ve iki buçuk gol üstü diyorum. Wolfsburg'umuz, eski Wolfsburg'umuz bizim daha iyi yani o dönemlere dönmeye başladı. iki yıl öncesine dönmeye başladı. E, Bayern Münih'te de sıkıntılar var ama kupada güzel bir galibiyet aldılar. Onlar da geri dönüş yapacaklardır büyük ihtimalle. O zaman korner maçımızı tamamlayalım. Korner kuponumuzu tamamlayalım. iki sıfır altı oran değerinde olan korner kuponumuzu Cambuur Ajax maçıyla tamamlayalım. Anlatmaya gerek yok bu maçı. Ajax'ın muhakkak kazanması lazım ama Cambuur öyle kolay bir rakip değil. İlk yarısından gelme ihtimalini bile yüksek bulduğum bir şey. Umarım bizi yanıltmaz. sekiz buçuk üst kornerine bir otuz beş oran vermişler dostlar. Bunu e, Strasbourg Montpellier maçıyla birleştirdiğimiz zaman bir elli üç oranda Strasbourg Montpellier'in vardı. iki sıfır altı oran yapar değerli dostlar. Belirtmiş olayım. Sistem kuponumuza geçelim. Hemen sistem kuponumuzu sizlere şöyle söyleyeyim değerli dostlar. Ee, açalım. Oynamıştım ben sistem kuponu, sizlere de aktarayım. Biraz daha riskini yükselttim. Aynı zamanda da şey yaptım. Ee, yüz yirmi üç oran değerindeki sistem kuponumuzu bir iki üç dört sistem yaptık. on beş lira tutarı var. on beş T L bir tutarı var. Yani yarım paket tütün parası bile değil. Öyle söyleyeyim değerli dostlar. Hatay maçına maç sonucu sıfır diyoruz. Hatay Kasımpaşa maçı saat on altıda başlayacak olan maça maç sonucu sıfır diyoruz. Brest-Lens karşılaşması vardı. Mesela bunu da ekstradan eklemişiz Fransa'ya. E, Brest-Lens maçı vardı. Birinci yarı bir buçuk gol üstü diyoruz. iki elli beş orandan saat on dokuz sıfır beşte başlayacak maç. E, Tottenham City maçı vardı. Saat on dokuzda başlayacak Premier Lig'de değerli dostlar. E, deplasman hangi yerde daha çok gol atar? İkinci yarıda daha çok gol atar dedik biz bu maça. E, iki sıfır beş oranı vardı. E, Fiorentina Bologna maçı vardı. iki üç gol dedik. bir yetmiş sekiz orandan bunu da bu şekilde aldık. Sistem bir iki üç dört yaptık. on beş T L tutarı vardı. Mislisini arttırırsanız, misliyi iki yaparsanız otuz olur. Bu şekilde kat kat artar gider. Ee, normal oranı yirmi dokuz idi değerli dostlar. Sistem bir iki üç dörde on beş T L attık. Ee, yüz yirmi üç orandan. Evet değerli dostlar, şöyle bir sayalım neler yaptık sizlere. İdeal kuponumuzu verdik, korner kuponumuzu verdik, sistem kuponumuzu verdik. Normal kuponumuzdan, sistem kuponumuzun normal oranından bahsettik. Süper Lig'den bir maç, Premier Lig'den bir maç, Fransa Ligi'nden aslında dört maç, e, İtalya Serie A'dan e, iki maç, e, Almanya Bundesliga'dan iki maç, e, Hollanda'dan bir maç, İngiltere Premier Lig'den yine ekstra bir maç. Aynı zamanda bir tane skor sorumuzu sormuş olduk sizlere değerli dostlar. Onu belirtmiş olayım. E, WhatsApp grubumuzla ilgili gelmek isterseniz de yorumlar kısmında sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var dedim. Açıklama kısmında da yine benim WhatsApp linkim var dedim. Oradan ulaşabilirsiniz bize dedim. Eğer ulaşamazsanız yorumlar kısmına yorum bırakırsanız ben size ulaşırım dedim değerli dostlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, güzel bir pazar günü olsun. Umarım yazdıklarımızın hepsi yazdığımız gibi gelir ama kahin olmadığımızı unutmayın değerli dostlar. Güzel gidiyoruz. Her zaman güzel gidecek halimiz yok. Arada takılacağımız günler de olmuş olacak. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz değerli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.